Nedim Şener, İsrail'in soykırımının arkasındaki sır, Benjamin'in bebekleri. İsrail'in Gazze'de okul, hastane, ibadethane dahil sivillerin evlerini bombalayarak işlediği savaş suçları ve Filistinlilere uyguladığı soykırım hız kesmeden devam ederken tüm dünya çaresizce olan biteni izlemekle kalıyor. Ülkeler ve Birleşmiş Milletler dahil tüm uluslararası kurumlar tarihte eşi görülmemiş soykırımı durduracak çareyi bulamıyor. Bunun en önemli nedeni Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e suç ortaklığına varacak şekilde destek vermesi. Bir yandan da İsrail'i durduracak tek gücün Amerika olduğunu söyleyenler ve diplomatik çabalarını bu alana yönlendirenler de var. Amerika ise yalanlara dayalı İsrail'in Gazze işgalini koşulsuz destekliyor. Bu noktada asıl üzerinde durulması gereken soru, Amerika mı İsrail'i, İsrail mi Amerika'yı kontrol edebilir? yedi Ekim'de başlayan Gazze işgalinin ilk anından itibaren ortaya çıkan bir gerçek var ki, İsrail ve İsrail lobisi Amerika Birleşik Devletleri'ni kontrol ediyor. Nixon'ın itirafı. bin dokuz yüz altmış dokuz yetmiş dört yılları arasında Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı görevini yürüten Richard Nixon, bu gerçeği bundan yaklaşık elli yıl önce şu sözlerle itiraf etmişti. Arapların benim dış politikalarım konusunda bazı haklı şikayetleri olsa da, onların da anlamaları gereken bir hakikat vardır ki o da Amerika'daki Musevilerin tüm bilgilendirme ve propaganda mekanizmasını kontrol ettikleri gerçeğidir. Büyük gazetelerin, film endüstrisinin, radyo ve televizyonun, büyük şirketlerin bir güç olarak Yahudilerin elinde olduğunun nazarı dikkate alınması gerekiyor. İsrail lobisi, dolayısıyla İsrail'in gücü elli yıl içinde yalnızca Amerika'da değil, Avrupa ülkeleri üzerinde de büyüdü. Bankacılık, finans, şirketler, gazete, radyo, televizyon ve dijital yayın olmak üzere medya ve reklam, film ve tanıtım alanındaki hakimiyeti Amerika gibi Avrupa ülkelerini de esir almış durumda. Bugün Almanya ve Fransa başta olmak üzere az ve etkisi sınırlı olanlar dışında Avrupa Birliği, İsrail'in etkisi altında. Gazze işgaline ses çıkarmayı bırakın, savunma hakkı adına soykırıma ortak oluyorlar. İsrail lobisinin sahip olduğu silahsa para. Bunu en açık biçimde Amerika Birleşik Devletleri'nde Kongre üyesi Somali asıllı demokrat İlhan Omar'ın iki bin on dokuz yılında sosyal medyada yaptığı bir paylaşımı olmuştu. Temsilciler Meclisi azınlık lideri Cumhuriyetçi Kevin McCarthy'nin İlhan Omar'la Filistin asıllı Michigan temsilcisi Rashida Tlaib'i İsrail'e yönelik eleştirilerinden dolayı cezalandırmakla tehdit etmesi üzerine gazeteci Glenn Greenwald Twitter hesabından Amerikalıların ifade özgürlüğü haklarına saldırmak anlamına gelse bile Amerikalı siyasi liderlerin yabancı bir ülkeyi savunmak için bu kadar zaman harcaması şaşırtıcı şeklinde tepki göstermişti.
Benjamin bebeği. İlhan Omar da bu paylaşımı etiketleyerek Amerikalı siyasilerin İsrail lobisinden aldığı paraları kastederek bunlar hep Benjamin'in bebeğinden dolayı mesajını paylaştı. Benjamin'le Amerika dolarının üzerindeki Benjamin Franklin'i kasteden Omar, bebeği ifadesiyle de İsrail'in Amerika'nın bebeği gibi olduğunu dünyaya bir kez daha hatırlatmış oldu. Bunun üzerine ise İsrail yanlısı bir gazetecinin İlhan Omar'ın İsrail taraftarı olması için Amerikalı siyasetçilere kimin para verdiğini bilmek isterdim. Aslında tahmin edebiliyorum, çok kötü kongre üyesi, bu ikinci antisemitik kinaye oldu paylaşımına Omar tek kelimelik cevap verdi. AIPAC. İsrail yanlısı AIPAC'in Amerikan-İsrail Halkla İlişkiler Komitesi, İsrail'i desteklemeleri için Amerikalı sivillere para ödediğini ifade etmesi, Washington'da tartışmayı alevlendirdi. Tartışma sırasında New Yorker dergisinin yazarlarından Jeffrey Goldberg, AIPAC'in kongre üzerindeki etkisini göstermek için üst düzey bir AIPAC yetkilisiyle yaptığı görüşmeden örnek verdi. Goldberg, yetkilinin boş bir peçeteyi göstererek, AIPAC isterse kongredeki yetmiş senatör yirmi dört saat içinde bu peçeteye imzalarını atabilir ifadesini kullandığını aktardı. Derginin Yahudi kökenli yazarı Noah Colvin ise Omar'a yönelik eleştiriler sonrasında kaleme aldığı makalede İsrail lobisinin dişleri büyüktür ve Amerikan Yahudi toplumunun çıkarlarından ziyade İsrail'in özellikle de Başbakan Benjamin Netanyahu'nun çıkarlarını ön planda tutarak Kongre'yi arkalarına almaya çalışıyorlar. Çünkü Filistin'e dair uyguladıkları işgal Amerikan Kongresi'nin desteğini almak zorunda diye yazdı. İsrail Amerika'yı kontrol ediyor. İsrail'de sekiz buçuk milyon, Amerika'da iki buçuk milyon, tüm dünyada on beş milyon olan Yahudilerin tüm gücü sahip oldukları paradan geliyor. İster demokrat, ister cumhuriyetçi olsun başkan adayları dahil, Amerika'daki tüm politikacıların yolu mutlaka AIPAC'ten geçiyor. AIPAC de onların kampanyalarını destekliyor. Amerikalı siyasetçiler de koşulsuz biçimde İsrail'in kanlı hedeflerini destekliyor. İsrail lobisinin başını Amerikan-İsrail Halkla İlişkiler Komitesi, AIPAC, yanında da Büyük Amerikan Musevi Örgütleri Başkanları Konferansı, Amerika'daki Yahudi toplumuyla Amerika hükümeti arasındaki bağlantıyı sağlıyor. Amerikan Girişimcilik Enstitüsü, American Enterprise Institute, A E I, Hudson Enstitüsü, Orta Doğu politikası için Washington Enstitüsü, W I N E P, düşünce kuruluşları, kuruluşları finanse ederek İsrail'in çıkarları için faaliyetlerini yürütmelerini sağlıyor. Bu kuruluşlar sadece Amerika'da değil, Avrupa'da da etki ajanları üzerinden İsrail adına lobi yapıyor. Dolayısıyla tüm bunlar göz ardı edilerek Amerika'nın İsrail'i durduracağını düşünmek tam bir hayal. Başa dönersek, Amerika İsrail'i değil, İsrail sahip olduğu paranın gücüyle Amerika'yı kontrol ediyor. Nedim Şener, Hürriyet. Burhanettin Duran, Haçlı Hilal anlayışı bitmiş değil ne demek? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Berlin ziyaretinde yaptığı İsrail ve Batı eleştirileri hala medyanın gündeminde. Malum Erdoğan'ın ikiyüzlülüğü ve çifte standardı sorgulayan söylemleri aşırı İsrail taraftarlığıyla öne çıkan siyasileri ve medyayı rahatsız ediyor. Zira bu söylemler batıdan doğuya birçok ülkedeki Filistin taraftarı protesto gösterilerin, yani uluslararası toplumun vicdanının sesi haline geliyor. Batı medyası en son Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın M T T B'nin altmış ikinci Genel Kurulu'nda Almanya ziyaretine dair söyledikleri arasındaki Haçlı Hilal anlayışı bitmiş değil ifadesine takılmış durumda. Bazısı bu ifadeyi savaşçı üslup olarak görmüş, bazısı da batılı ülkeleri Haçlı savaşçılarına benzetmek olarak değerlendirmiş. İçeride bunu Filistin davasını din savaşına indirgemek olarak gören bile olmuş. Halbuki Erdoğan'ın engellemeye çalıştığı şey, İsrail-Filistin çatışmasının din ya da medeniyet savaşı olarak zihinlere yerleşmesini engellemek. İşte bu sebeple Erdoğan'ın Haçlı Hilal kavgası uyarılarını Gazze krizinin başından itibaren söyledikleri bağlamında değerlendirmek gerekir. Erdoğan, Haçlı Hilal meselesi söylemini, İsrail'in katliamlarını Batı'nın koşulsuz desteklemesi, insani ateşkesi bile reddetmeleri ve İsrail Başbakanı Netanyahu'yla bazı İsrailli bakanların Tevrat'tan referanslarla din savaşına çevirmesi üzerine kullandı. Yeşaya kehanetini yayılmacı emeller için kullanan Siyonizme ve buna sessiz kalanların utancını yüzlerine vurmak için sarf etti. Benim tespit edebildiğim kadarıyla Erdoğan, önce Büyük Filistin mitinginde yeniden bir Hilal Haç mücadelesi mi estirmek istiyorsunuz dedi. Daha sonra Suudi Arabistan dönüşü, bu savaş Hilal Haçlı Savaşı'na dönmeyecek çünkü bu savaş iyi ile kötünün, yalanla hakikatin, mazlumla zalimin, hakla batılın savaşı haline gelmiştir ifadesini kullandı. Diğer bir defa ise AK Parti grup toplantısında Charlie Hebdo olayına atıfla neden dünya devlet başkanlarının on üç bine yakın Filistinlinin ölümü içinde yürümediğini sorgularken aynı ifadeyi sarf etti. Vicdanınız, insafınız yok mu? Olay Haçlı Hilal meselesidir.
En sonsa Berlin ziyareti sonrası M T D P toplantısındaki şu cümleler öne çıktı. İşte şu anda İsrail-Filistin olayını hep birlikte dünyada takip ediyoruz. Müslümanlar buna layık mı? Değil. Ama yanlışlarımız, eksiklerimiz var. Bakın bütün Batı dünyası Haçlı emperyalist yapı bir arada. Dün akşamki ziyaretimde de ne yazık ki bunları gördüm. Cumhurbaşkanında da bunu gördüm. Diğerinde de yatıyorlar kalkıyorlar, söyledikleri şey Hamas'ta Hamas, Hamas'ta Hamas. Neymiş? yedi Ekim'de Hamas'ın o çıkışı işte bu hali ateşledi diyorlar. Tabii kendilerine şunu söyledim. Şu anda on üç bin çocuk, kadın, yaşlı İsrail tarafından öldürüldü. Bunu niye konuşmuyorsunuz? Aynı konuşmada Erdoğan Türkiye'nin adeta bir ateş çemberiyle çevrili olduğunu hatırlatarak Haçlı Hilal anlayışının bitmediğini vurguladı. Bu uzun alıntılardan anlaşılacağı üzere Erdoğan, İsrail-Filistin çatışmasının Haçlı Hilal meselesine dönmesine karşı çıkıyor. Batılı devlet adamlarının İsrail taraftarlığı yapmalarının ve İsrail'in katliamlarının Tevrat'tan alıntılarla meşrulaştırılmasının tehlikesine işaret ediyor. Nitekim Erdoğan Berlin'deki ortak basın toplantısında hastanelerin vurulmasının, çocukların öldürülmesinin Tevrat'ta olmadığını ve kendisinin antisemitizme karşı çıktığını şu cümlelerle hatırlattı. Biz Holocaust cenderesinden geçmedik, öyle bir durumumuz da yok. Çünkü insana saygımız bizim çok çok farklıdır. Başbakanlığım döneminde ben ilk defa antisemitizm noktasında tavır koymuş bir liderim. Dünyada hiçbir başbakan bu tavrı koymamıştır ama ben koydum. Ta o zamanda. Bundan dolayı da kimseye borcumuz yok. Ayrıca Erdoğan, İsrail katliamlarına karşı din ve milliyet fark etmeksizin dünyanın birçok yerinde yükselen seslerin de farkında. Batılı ülkelerin yönetimleri adeta İsrail'in esiri olmuş durumdayken, aynı ülkelerin halklarında yaşanan uyanış ve giderek yükselen itirazlar bize insanlık adına umut veriyor. İşte Erdoğan bir yandan Alman Cumhurbaşkanı Steinmeier ve Şansölyesi Scholz'a teklif ettiği gibi, Batılı liderlerle rehinlerin kurtarılması, ateşkes ve iki devletli çözüm için birlikte çalışmak istiyor. Diğer yandan da dünya halklarını katliama ve zulme karşı çıkmaya davet ediyor. Burhanettin Duran, Sabah.